Evet, burada şu an sizlere e, dört mevsimi görüntülüyorum diyebilirim. Sonbahar var, yaz var, kış var, ilkbahar var, yağmur var, sis var. Burası Macahel geçidi. UNESCO tarafından biyosfer rezerv alanı ilan edilmiş dünyanın en güzel, en özel coğrafyalarından bir tanesi burası. Her mevsimde ayrı güzellik sunuyor. Şu an aslında e, Aralık'ın sekizi, Aralık sekiz iki bin yirmi. Bakın kar yağışı var ama kar yağışının da yanında böyle rengarenk bir doğa, muhteşem renk şöleniyle bizleri karşılıyor burada. Bunları sizinle paylaşmak istedim. Olağanüstü bir güzellik.
Evet, merhaba. Bugün dokuz Aralık iki bin yirmi Macahel geçidindeyiz. Haçanta, öbür adıyla Cankurtaran geçidi. bin sekiz yüz elli metredeyiz. Macahel Havzası'na yukarıdan aşağı bakıyoruz. Tabii bulunduğumuz yerden yaklaşık bin altı yüz metre daha yukarıda bir dağ var. Karçkal Dağı. Biz bunu göremiyoruz bulutlardan dolayı. Buraya gelişimin sebebi, gelişimizin sebebi Macahel'i yıl, yıl on iki ay görüntüleme adımının bir e, etabıydı bu çekimleri yapmak. E, fotoğraf çekildi daha çok, video çekimleri yapıldı. Ama e, bir diğer taraftan da burada yapılan bir uygulamanın tespitini yapmak amacımızdı ama ne yazık ki zeminde kar çok olduğu için orman kesiminin yapıldığı yere gidemedik.
E, duyduklarımıza göre çok e, anlamsız, gereksiz ve yersiz bir ağaç katliamı yapılmış. E, yerde halen yatan, kesilmiş çok sayıda ağaç var. Çok sayıda kamyon, yani bahsettikleri elli altmış kamyon kadar e, ağacın köylere yakacak olarak çekilmiş olması. Bunlar alpin zonu altındaki kayın ormanları. Esasen yüzde yetmişe varan eğimdeki bir arazide bu ağaçların kesilmesi yanlıştır. Biz bunu söylüyoruz. Macahel'i Macahel yapan e, bu yaşlı ormanları e, bu şekilde muhatap almak ve sadece odun olarak görmek çok yanlış bir işti. Orman İdaresi'ni bu noktada kınıyoruz. Bundan sonra devamı olmaması noktasında da biz gereken takibini yapacağız. Kısacası e, hava çok güzel. Hafif kar yağışı var zaman zaman artan. E, kışın da görmek lazım Macahel'i. Buranın neden yazının çok güzel olduğunun cevabı kış iklimidir. E, gelin buyurun görün ve Macahel'de nasıl bir yaşam yaşanıyor, neden buraya değer vermemiz gerektiği konusunda sizin de bir fikriniz oluşsun ve Macahel'in dostu olun, Macahel'in yanında durun. Teşekkür ederim.